Tabii iki yıl aradan sonra tekrar böyle bir festivalin yapılmış olması bizi hepimizi çok sevindirdi. Artık hepimiz e, pandemi yorgunu olduğumuz için e, yeni yerinde olduğunu söyledi arkadaşlar. Birlikte çok güzel şeyler yapmışlar. Öncelikle arkadaşlara, organizasyon komitesine, e, bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Gayet kalabalık, gayet canlı, gayet ilgili. E, Türkiye'yi, Türk kültürünü burada tanıtıyor olmak da bizim için çok mutluluk verici bir şey. Ümit ediyorum bu sadece bir gün olmaz. Hedefimiz gelecek sene iki gün, cumartesi pazar yapmak olmalı. O konuda da bizim her türlü desteğimize, Türk toplumunun bütün herkese destek vermeye, onlarla birlikte olmaya, onlarla vakit geçirmeye, onların dertleriyle dertlenip neşeleriyle, sevinçleriyle sevinçlenmeye hazırız ve bunu yapmaya çalışıyoruz.
Geçen yıl koronavirüsü salgın nedeniyle düzenlenemeyen Türk Festivali bu yıl yeni mekanında başkent Washington'un en popüler yerlerinden biri olan liman bölgesinde büyük bir katılımla gerçekleşiyor. Ve buraya festivale katılan Türkler hem bir araya gelme fırsatı buluyorlar hem de Türkiye'ye olan özlemlerini giderme şansı yakalıyorlar.
Türkiye'yi çok özlüyorum burada ve çok seviyorum. Buraya gelince çok iyi geldi. Burada çok Türk var. Eğleniyoruz.
Buraya yerleşeli yaklaşık iki ay oldu. Ama o kadar özlemiştim ki ülkemi, hani anlatamam ve buraya gelip o özlemi gidermek beni çok mutlu etti. Burada başka kişilerle, başka Türklerle tanışmak, başka bir ülkede çok keyif vericiydi.
Yabancıların da Türkiye ile ilgili e, gerek kahvesiyle, lokumuyla bilgi edinmesini sağlıyor. Bu sene de Wharf gibi güzel bir yerde olduğu için ben daha başarılı buluyorum bu seneki organizasyonu.
Özellikle de Türkiye'yi özlemiştik. Burada Türkiye'yi tekrar yaşamak gerçekten çok güzeldi.
Her Türk Festivali'nde olduğu gibi bu yılda en çok yemek standları ilgi gördü. Özellikle döner standlarının önünde uzun kuyruklar oluştu.
Şu anda müthiş bir ilgi var. Yani döneri şu anda yetiştiremiyoruz. Yaklaşık yirmi tane döner taktık. bin puana yakın döner taktık. Ve dönerlerimiz özel olarak buradaki Türk kardeşlerimize hem Türk hem gayri Türk e, hizmet ediyoruz, vermiş oluyoruz. E, şu anlık öyle yüzde yetmiş dana, yüzde otuz da kuzudan e, yapılmış bir döner. E, her türlü hijyen şartlarına özellikle bu dönemde dikkat ederek yapmış olduğumuz bir döner. Gayet güzel, yani ilgiden memnunuz.
Biz onunla tanışıyoruz bir iki sene. Maş, maşallah var, hiç yorulmuyor.
Özellikle Türk simitlerini açmaya büyük bir ilgi var. Baklavaya, el yapımı baklavaya büyük bir ilgi var. Ee, tabii ki birçok kültürel e, sabah kahvaltı olayını bilmediği için e, buradaki toplum yeni yeni öğreniyorlar. Onlar için de güzel bir tecrübe oluyor, deniyorlar.
Yabancıların, e, Amerikalıların, e, dünyanın kültürümüzü, e, bizim geleneğimizi, bizim yaşam, yaşam şeklimizi görmeleri açısından büyük fırsatlar e, sunuyor.
Türkiye özlemimizi burada arkadaşlarımızla birlikte olarak gideriyoruz. Bu organizasyonu düzenleyen Ata D C'ye de çok teşekkür ediyorum.